Bugün sizlerle birlikte demiştim ya, benim bir tane sırf Survivor vardı. Ee, güveniyorsanız devam edeceğim demiştim. Ben onda e, bayağı güçlendim. Bambu mambu falan topladım. Kamera arkasında da oynuyorum işte.
Hı hı.
Ee, ama hiçbir gereği kalmadı. Öldüm. Hardcore'du. Yani ben hardcore olarak oynuyordum. Size söz, söz vermiştim. Öldüğümde silecektim. Ee, papağanım vardı. Bir tane dans şey koymuştum işte. Şarkı disk koymuştum. Dans ediyordu.
Aynen.
Ee, köpeklerim vardı bir sürü. Kedim vardı. Her tarafı bambularla çevirmiştim. Netherite bulmuştum. Ama benim amacım işte gittim bir netherite buldum. Hala yoluma devam ediyordum. Blazer'ı bulup kesecektim. End portalında nerede olduğunu biliyorum. Hmm, Blazer'e doğru giderken işte normalde oturuyordum. Ruh kumlarının üzerindeydim. Hmm, işte oturduğum halde düştüm. Hız ayakkabısı falan giymemişim. Ruh hızı yoktu. Düştüm, öldüm. İlk başta bir şey nedir adı? Şöyle düşündüm. Altın elma yemeli miyim? Yemeli mi? Yememeli miyim? Ama bunu düşünceye kadar düştüm. Ne kadar blok olduğunu hesaplayamadım. Elmas zırhım vardı biliyorsunuz. Hayatta kalırım diye düşünmüştüm. Kalamadım. Neyse arkadaşlar, yeni bir tane açıyoruz. Ee, çok kolay.
Değil.
Değil, zor. Başlangıçta kolay da geçsin.
Aynen.
Başlangıç haritası on. Baş, bonus sandığı on, on olmasın.
Tamam.
Üye. Üye kalsın.
Üye üye kalsın.
Ee, koordinatları göster.
Aynen.
Başka bir şey var mı?
Yok.
Deneysel oyun kullan yok. Çok oyunculuğu yok. Tamam. Başlıyoruz arkadaşlar sizinle birlikte. Ee, yalnız şu an bayağı sinirliyim. Tam olarak şu an öldüm. Yani tam olarak bunun, bu videonun yayınlandığı gün öldüm. yüz elli dokuzuncu günümde. Bir sürü elmasım vardı. Fatih hatta elmas zırhı yapmayı bekliyordum. Yani G G The Great Gamer'a. Elmas zırhı yapmayı bekliyordum. Öldüm. Neyse arkadaşlar, şimdi bir sonrakine başlıyoruz. Öf, şansıma da hiç köy möy, köy, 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 köy möy. Sıradan bir yerde.
Bonus sandıkta yok. Evet, doğru ya.
Ee, ilk başta büyük ihtimal herkes tahta kazıyor ama tahtalar benim umurumda değil. Ben gezgin olarak yaşayacağım. O yüzden benim önemli olan şu an koyun. Yani köy buluncaya kadar geziyorum. Köy bulunca da bir birçok neyse et de lazım.
Aynen. Gezginlikte
Gel buraya inek. Şu an şaka yapacak bir modum yok. Bu video çok sinir bozucu bir video benim için. Yani video dediğim bugün. İçimden bir ses Blazer'e gideceksin diyordu. Blazer'in tahminimce nerede olduğunu biliyordum. E çünkü şöyle yapıyorum. Ee, bunda şöyle bir şey var. Ee, dediğim gibi bu bir çakma.
Evet değil.
Hatta kurumundan da falan görmüş olacağınız gibi.
Aynen.
Ee, bunda bir hesabın kopyasını çıkarabiliyoruz. Ee, o hesabın kopyasında da şey yapıyorum, nedir adı?
Hı hı.
Creative'e geçtim sayılmıyor. Hesabın kopyasında Creative'e geçip etrafta geziniyorum.
Hı hı.
Yani Creative'e geçmiyorum ama kopyasında Creative'e geçiyorum. Doğa unsurları falan aynı oluyor. Ama benim koyduğum Survivor'ı etkilemiyor. Ama Survivor'da koyduğum Creative etkiliyor. Öyle bir durumu var işte.
Evet. Örümcek sesi duyduk.
Umurumda değil şu an. Neyse düz ovalarda genelde köy oluyor. Köy bulursam şu an bayağı şanslıyım.
Hı hı.
Ama zor biraz. Benim çok çabuk köy bulmam. üç gün dört gün yol yürüyeceğiz artık.
Aynen.
Ee, arkadaşlar bu video, e, bu Minecraft oynadığım bütün videolar şey olacak. Nerede? Çekeceğim hepsini. Çeker çekmez YouTube'a yayınlayıp sileceğim çünkü biliyorsunuz çok uzun süre Minecraft oynanılıyor. Ya şu ağacın şeyini bir an ev zannettim ya. Köyde başlamayı neden mi istiyorum? Neden istemeyeyim? Her şey var.
Aynen.
İki gün çıksaydı keşke.
Ama onun yerine et çıktı.
Neyse bir şeyden iki çıksın da yeter. Neyse inek kesmeye uğraşmayacağım. Hızlıca koyun bulmam lazım. Ta yavru koyun.
Geç.
Saman yiyor. Samanım olsa keşke. Büyütür keserdim. Ellerimle büyüttüm, ellerimle kestim. Olurdu.
Çok mantıklı. Birazcık acıktım. Abi sanırım köye yaklaştık.
Ha köy, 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 köy. Hadi umarım köylüler yaşıyor olsun yani. Baskına uğramamış bir köy olsun.
Yani yağmalanmamış diyelim.
Aynen yağmalanmamış bir köy olsun.
Aynen, çünkü balkabağının yanında oluyor.
Şu anlarda bakınırım. Şu an bayağı şanslıyım sanırım.
Aynen.
Ee, YouTuber'larımın, ay YouTuber'larımın diyorum ya. Abonelerimin şansına.
Zaten de on dokuz abonesin.
Çok çabuk konuştuk. Neyse en azından malzemeleri falan toplarım. Yemek kazanırım.
Aynen. Aynen. Saman bayrası alırsın.
Baryası. Türkçe süper. Türkçe dersi vermemiz lazım. Neyse yatak matak da alırız en azından. Yatak sıkıntısı da geçti.
Aynen. Hı hı. Buradan deri zırh çıkıyor.
Ee, şu an umarım bir zombi köylü beni öldürmez. Şurada var mıdır? Hiçbir şey yok orada.
Aynen.
Bir tek belki düz şey var da o da o kadar önemli değil. Aynen yukarıda beni görebiliyorsunuz.
Abi
Bekleyin bir dakikacık arkadaşlar. Heh, merhabalar.
evet artık kendi görüntümü.
Ee, bu sistem çok güzel.
Aynen.
Kamera tamam şöyle tutalım. Ters çevir. Tamam oldu. Heh, güzel. Zümrüt mümrüt.
Evet.
üç zümrüt. Güzel şans.
Good.
Gözlerim parlıyor. Ben bir vampirim. Sırrım ortaya çıktı.
Yok abim sen sensin.
Tı. Dıt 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 dır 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 dıt dıt.
Zaten de ayın. Zaten de oyunda da adın sen sıfır bir sıfır bir on dokuz seksen.
Aynen sensiz çok seviyorum. Bir ara oynamayı planlıyorum. Ah, zombi köylü gördük.
Undertale abi o sen değil.
Undertale. Biliyoruz. Sana ben öğrettim oyunu.
Aynen.
Ölmedi gitti.
Evet. Belki yatakla vur, kafası patlar. Güzel apple.
Yemek.
Hı hı.
Arkadaşlar ara sıra parmağım oraya geliyor. Çarpıya tıklamam gerekiyor. Neyse iki yatak bana yeterli.
Evet. Aha. Aa, ışık hızından daha da hızlı.
Işık hızından daha hızlısın sen. Pis şey. Öldü tamam.
Hı.
Vuramadı bile. Hızlı yumrukluyorum. Öyle bir tıklıyorum ki artık kamera sallanıyor.
Çok hızlı.
Güzel.
Güzel deri bot.
Çarpı yeri kameradan oralarda arkadaşlar. O yüzden özür dilerim. Ya hiç ölmüyor. O demir.
Aha demir çıktı.
Demir çıkıyor mu?
What is this?
Demir çıkıyor mu bunlardan?
Sanırım çıkıyordu, ben de bilmiyorum.
Bir şanslıyız sanırım. Demir çok iyi. Ben o zaman bunların hepsini keserim. Neyse arkadaşlar yedi dakika olmuş.
Aynen.
Bir sonraki videoyu hemen durdurup geç, ke- bırakıp geçiyorum. Bay bay.